Evet, Trabzonspor başlıklarına da şöyle bir baktıktan sonra hemen bugünün Skype bağlantısını yapalım Ulaş Özdemir'le ve Trabzonspor'un gündemini kendisiyle konuşalım. Ulaş Özdemir, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Ezgi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi Ertuğrul Doğan'ın basın toplantısında söyledikleri çok dikkat çekici. Aslında önce belki şunu vurgulamak lazım. Uzun süredir aslında Trabzonspor'un yürüttüğü bir politika bu. Her transfer döneminde çok şeffaf. Ne yapılacaksa, nasıl yapılacaksa rakamlarıyla, isimleriyle çok net bir şekilde paylaşılıyor ve bu politika Ertuğrul Doğan döneminde de devam ediyor şu anda. Sizin özellikle dünkü açıklamalardan ön plana çıkarmak istediğiniz satır başları neler oldu?
Vallahi öncelikle ekonomi tabii. En çok altını çizdiği yer orasıydı sevgili Ezgi. Zaten hani bunu Trabzonspor üzerinde değil, bütün kulüpler, işte Galatasaray, Fener ve Beşiktaş için de söyledi. Galatasaray biraz daha yatırım anlamında şu son zamanlarda doğru işler yaptığı için belki onu birazcık ayırabiliriz. Ama ne olursa olsun kulüpler bu mali yapısıyla artık ekonomisini sürdürülebilir olmaktan çıkarttı, buna Trabzonspor'da dahil. Yani siz 815 milyon TL gideri olan bir kulüpten bahsediyoruz. 600 küsür milyon TL geliri olan bir kulüpten bahsediyoruz. Bu haliyle 200 milyon lira civarında bir açık var. Buna oyuncu maaşları ve personel maaşları dahil değil. Bunları dahil ettiğiniz zaman da açık nereden baksanız 1-1,5 milyar TL'ye kadar buluyor. Çünkü en büyük maliyet burada oyuncu maaşları. Dolayısıyla kulüplerin buradan çıkabilmesi, ekonomisini sürdürülebilir ve yönetilebilir hale getirmesi ve bunu kalıcı bir şekilde yapması çok mümkün görünmüyor şu andaki ekonomik şartlarda. Özellikle dövizin yüksek oranlara doğru çıkması kulüpleri zorluyor. Çünkü siz yabancı oyunculara döviz üzerinden maaş ödüyorsunuz. Ben en çok burayı esas aldım ve Sayın Ertuğrul Doğan'ın özellikle ekonomiyle ilgili söylemiş oldukları, yani biz buradan bu kulübü çıkartacağız ve çıkartmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Nedir bunlar işte? Yani buradan çıkartmak sadece bir cümleyle olmamalı tabii ki. Bir tanesi takımın mali yapısına baktığınızda bunu 25 milyon eurolar seviyesine çekmek. Şu anda o seviyelere doğru yavaş yavaş iniyor. İkincisi bir stat sponsoru ki yakında muhtemelen bu da sonuçlanacak. Üçüncüsü yine yeni projelerle beraber Trabzonspor'a yeni gelir getirici kaynaklar yaratmak ve Double Pass firmasıyla beraber şu anda altyapıda başlatılan o yeni organizasyonun Yani 2 sene içerisinde sonuç vermeye başlamasıyla birlikte ki umut edilen o şu anda. Buradan da A takıma yeni oyuncular dahil edip geliştirip satmak. Yani kulüplerin bence şu anda işte Arda Güler gurur kaynağımız oldu Real Madrid'e transfer olarak. Yani böyle genç oyuncuları bulup çıkartıp yetiştirip geliştirip satması gerekiyor. En büyük gelir kalemi de burası. Buraya döndüğü anda kulüpler bence o yabancı oyuncu pazarının en cazip merkezi haline gelen Türkiye'yi de artık kendi oyuncularını yetiştirip geliştirip satan ve kendi oyuncularını takımlarında oynatan bir lige döneriz. Bu da bizim marka değerimizi oldukça yukarıya doğru çıkartır diye düşünüyorum.
Şimdi Ertuğrul Doğan'ın yaptığı açıklamalar arasında tabii taraftarların en azından en çok ilgisini çeken bölüm transfer doğal olarak. Bjelica'nın bir forvet, stoper ve orta saha isteğinden bahsetti Ertuğrul Doğan. Zaten Petkovic'le görüşüldüğünü uzun zamandır biliyoruz ki kendisi de söyledi. Onun dışında acaba isim olarak netleşen, ön plana çıkan bir oyuncu var mı? Ve sizce bu üç transferle Trabzonspor bu transfer dönemini tamamlayacak ve tamamen kadrosunu oluşturacak mıdır?
Hayır. Son sorudan başlayayım. Trabzonspor'un özellikle iki beki, yani şu anda Larsen ve Eren, bunların durumu kampta belli olacak. Şu anda devam eden kampta. Bir bakacak hoca kendi oyun sistemi içerisinde, saha içerisindeki dizilimleri değiştirdiği anda bu iki oyuncu ne tür bir katkı veriyor takıma? Bu birinci nokta. Belki burada bir bek değişimi görebiliriz. Yine bir stoper olacak çünkü Bartra'nın transfer olma durumu var. Bazı teklifler var ama şu anda resmi olarak yok. Bir ilgi kağıdı diyelim bunlara. Bartra gittiği anda da belki oraya bir transfer yapılacak. Trabzonspor'un en temel ihtiyacı sevgili Ezgi şu anda orta saha. Yani şu anda mevcut orta saha yapısıyla Trabzonspor sezona yine üretemeyen ve işlemeyen bir orta sahayla başlayacak. Çünkü oradaki profiller Trabzonspor'un geçen sezon üzerinde baktığınızda bahsettiğimiz bir oyunu kurma, oyunu yönlendirme, özellikle savunmada doğru işler yapmayı başaramayacak profillerle oluşturulmuş. Bunlara en yakın profil şu an için Abdülkadir Ömür ama Abdülkadir Ömür'ün yanında da siz yine fizikli ve hem savunmayı hem yani 6 ve 8'i iyi oynayabilecek bir oyuncuyu koymak durumundasınız. Bjelica'da şu an için Abdülkadir Ömür üzerinden bir oyun kurma idmanları yapıyor. Ama buraya bana göre Hamşik profiline yakın bir oyuncu gerekiyor. Bahsettiğimi herhalde bütün izleyicilerimiz de anlamıştır. Yani orada bir organizatör olacak, sahada bir maestro diyebileceğimiz bir insan olacak ve bütün oyun onun üzerinden dönecek. Şu an için Trabzonspor'un en temel ihtiyacı o, onu söyleyebilirim.
Bu arada buyurun devam edin lütfen.
Şunu da söyleyeyim sevgili Ezgi. Özellikle santrafor yani forvet konusunda Trabzonspor'un en temel ihtiyacı şu an için ne Gomez, ne Umut Bozok, ne de mevcut kadroda olduğu için söylüyorum Koita. Hoca belli ki bir pivot santrafor istiyor. Çünkü bu ligin birebir eşleşmelerle oynanıyor ve rakip stoperler özellikle santraforları çok yoruyor. Bunların içerisinden kurtulabilenler işte Icardi tarzı, işte Weghorst tarzı, Cornelius, Charlotte tarzı ve Trabzonspor'un şu an için almaya çalıştığı Petkovic tarzı santraforlar. Bunların içerisinde fileli olanlar var ama yani statik santrafor dediğimiz pivot santrafor hem fiziğiyle hem oyun zekasıyla beraber orada rakip stoperlerden de kurtulabilecek bir ve sonuçta takıma da orada bağlantıyı sağlayabilecek ve son vuruşları bitiriciliği iyi olan bir santrafor gerekiyor. Gomez gitmeden, onu söyleyeyim sevgili Ezgi, Gomez gitmeden yani ona da teklifler var ama henüz daha netleşen bir durum yok. Gomez gitmeden Trabzonspor'un oraya Petkovic'i alması da çok zor gibi duruyor.
Şimdi aslında tam bu noktada belki ayrılması gündemde olan isimlerden de biraz bahsedebiliriz. Acaba kimlere gelecek teklifler değerlendirilecek Trabzonspor'da? Mesela bir dönem Bakasetas çok konuşuluyordu ama şimdi Bakasetas'a yeni bir sözleşme teklif edildiği haberlerini aktardık birkaç gün öncesinde. Bjelica'nın raporu acaba yavaş yavaş netleşmeye başladı mı? Hangi oyuncu gitsin, hangi oyuncu kalsın noktasında?
Bence değil, biraz daha beklememiz lazım. Özellikle idmanlarda görecek çünkü. Ha, netleşenler var işte, bunlardan bir tanesi Djaniny, bunlardan bir tanesi Koita. Yani kadroya almadı, kampa götürmedi. Bunun dışında işte bahsettiğim Gomez, Bartra ki bu iki oyuncu da maliyeti yüksek oyuncular. Trabzonspor'un da bu mali yük altında iki oyuncudan çıkması gerekiyor. Çıkmadan da burada Sayın Ertuğrul Doğan dün yaptığı açıklamalar temellenemiyor yani. Biz ekonomiyi doğru yöneteceğiz ve sürdürülebilir hale getireceğiz ve kalıcı olacak bu diyor. Özellikle buradaki iddiası ve kararlılığının altında çizmek gerekiyor. Bunun dışında ben en potansiyelli şu an için transfer Olacağını düşündüğüm ve inandığım oyuncu Uğurcan sevgili Ezgi. Mutlaka bu sezon yani transfer olma ihtimalinin geçen sezondan daha fazla olduğunu söyleyebilirim ve bir Avrupa görünüyor artık Uğurcan'a. Bu görüşmeler hem Uğurcan nazarında hem kulüp nazarında böyle çok yoğun olmasa bile bir telefon trafiğiyle devam ediyor diyebiliriz. Ama ne sonuçlanır onu açıkçası bilemiyorum. Trezeguet'i de buraya koyabiliriz. Özellikle Arap pazarında da onun oldukça taliplisi var. Bu iki oyuncuya 10'ar milyon euronun üzerinde teklifler geldiği anda Trabzonspor'da kapıyı sonuna kadar açacaktır. Hiç olmazsa Trabzonspor da bir transferle bu sezon kasasına sıcak parayı koymaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Uğurcan gittikten sonra ne olacak? Bu soru çok geldi bana. Bjelica Taha ile devam edecek. Çünkü Alper Boğuşlu'nun raporu böyle. Yani Taha bu konuda bizim temel ihtiyacımızı karşılar. Bir de Altınordu'dan alınan o genç kalecinin oldukça iyi olduğu yönünde de bir rapor verdi Alper Boğuşlu. Şu an için durum bu. Öyle söyleyelim.
Peki. Ulaş Özdemir, çok teşekkürler yorumlarınız için. Güzel bir hafta sonu diliyorum size.
Bir mukabili yayınlar sevgili Ezgi.
Çok teşekkürler.